Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 oynuyoruz. Yani 5. Ya GTA işte 5. Beynim yandı ya. Hadi GTA 5 oynamaya başlayalım. Dur lan, ne oluyor? Arkadaşlar durun. Online oynayalım, online. GTA Online. Biz tam şuradayız. Porsche. İlen Porsche. Yanlaya yanlaya Porsche. Daima Porsche. Yanlaya yanlaya Porsche. Hadi aslanım. Yeter lan yeter. Ben girip hemen geri geliyorum ama GTA Online'e net girmem. Ha girdi. Porsche. Hiç.
Cows and chickens and velociraptors. It'd be great. You could hug them.
Sounds a bit like Australia. That's pretty much the third world, ain't it?
Precisely. What we want is our own world, a fourth world, where we can snuggle with a chicken or a goat, lay in the hay together, where nothing dies.
Listen up, Jeff. You are going to have to understand that the good Lord made natural selection for a reason. It is well known that shark embryos cannibalize their littermates in the womb, with the strongest one eating all the siblings. My mother was pregnant with triplets, but when she went into labor, only one came out, and that was me.
Ha?
I won. That's the way nature works, son. You can't fight nature.
Abo.
Oh, damn, homie.
My friend, there is someone who wants to meet you, and believe me, you want to meet him. You think I'm into some bad stuff? <laughs>
Apocalypse is coming. Will it be aliens, zombies, or a global financial meltdown and a massive tsunami that takes us back to the Stone Age? Whatever it is, you need to be prepared.
Gerçek Porsche. Online'a girmeyek ya. Online kötüymüş. Ben daha çok online seviyorum.
He ain't moving.
Arkadaşlar ses çok geliyor biliyorum. O yüzden sesi biraz kısmayı deneyeceğim. De ses nereden kısılıyor? Ha, buldum sesi. Çok sıkıcıymış ses ya. Birazcık. Ha bak böyle daha iyi, müzik yok.
Man, you got off lucky, homie.
Ama bu da çok ya kulağıma benim. Kulaklık var, acıyor kulaklarım acıyor. Ha? Ha, na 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 na. Cebimde 10 liram var, ne yapsam bilmiyorum. Yürü lan. Şurada, şurada.
Bitch ass punk.
Hadi hadi hadi. Durursan ölürsün. Abi yardım et.
Just what I need, police. That's dumb luck right there. Man, I'm sorry, fool.
O beyazı nerede benim camım?
Orası. Olay yerini terk ediyoruz. Abi. Bin la artık.
We've got you surrounded! Dispatch, we got eyes on the perp.
Ölüyorum, ölüyorum.
Man, you got off lucky, homie. Hey, you don't see me driving here?
Anana.
Covering fire!
Oğlum nereden sıkıyorsunuz? La. Ya pompikle geliyorlar ya. Benim gibi yakışıklı bir surata pompalıyla dalıyorlar ya. Su içtim de. Arkadaşlar şu an yaptığımı sakın yapmayın. Yaparsanız batarsınız. Bana sakın örnek olmayın. Bu en son gelen zamlardan çok düşmüş. Kütüphane mi alabiliyoruz oğlum sadece? Hadi bu da benzin paramız. <laughs> Vir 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 vir. Oğlum gülsenize, ne bakıyorsunuz? Vir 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 vir. Abi abi. Taksici hızlan biraz, acelem var benim. Yollar, bir taksi yollar.
Sen geç abi. Taksi. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. No no. No no. Gelen taksiciye bunu vereceğim.
Get out that ride, homie.
Abo modifiye falan da yaptırmış. Ama da şey diyor. Ne yapıyorsun adamım diyor.
I know you don't have a problem.
Oğlum git lan. Los Angeles burası. İstediğini yaparsın adamım. Los Angeles. Burası Los Angeles adamım.
I hate this fucking city. Fuck you.
Bitch. Hey, move!
I'll kill all you punks.
Adamım ne yapıyorsun? Franklin! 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 Acelem var benim. Oğlum gitsenize. Canı bir adamın yani. Oğlum senin de tekerleğin patladıysa. Oğlum arkamdaki ne? Uçak mı oğlum?
Hey, let's go, fool.
Thank you. Yolumu açmam gerekiyor çocuğum. Adamım bas. 4-3 yıldızız hadi.
Shit, that was close.
Shit, that's close.
My car, asshole.
Oğlum araba dönmüyor ki. Oğlum. Oh my god mı?
Hey, move.
Abi bunun da tekerleği çıkmasın be. Partici hızlan biraz. Acelem var benim. Yollar. Bir taksi yollar. Akasya durağı.
Hey, fool.
Oğlum ne oluyor lan? Ateşime güller konsun, çiçekler konsun. Ananananananam. Ananananam.
It's on now, motherfucker.
What the fuck?
Ya ne diyorsunuz oğlum siz ya? Ne kadar param var? He. Bakalım bizim paralar artmış mı? <laughs> Eksi mi? Vir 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 vir. Markete girelim. Oo. Bakın ben bir mallık yaptım. Bedelini ödedim. PUBG hızlan biraz acele. Agalar bizim şuraya gitmemiz lazım acil.
Remember me? It's Mama.
Orada bir galiba makine yatması gerek. Kör benim aracım orada şu an.
Yeah, you know, whole lot of gangsters and players.
Ana su yok buradaymış. Etme aslanım.
No way.
Ana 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 ana.
Man, you got off lucky, homie.
Yanlış yerden girdik. Taksici hızlan biraz, acelem var benim. Bakın şimdi ben taksiciyim. Yolcum arkamda. İşlettiğim yere gidecek. Taksici hızlan biraz, acelem var benim. Yollar, bir taksi yollar. Akasya durağı onda taksici.
Hey, let's meet up next week.
Ablacım sizi bildiğim en kısa yoldan getireyim işte ya. Abi çalıntı araba bak. Hızlanayım mı? Sol şerit. Yaşlı dede bir çekil sol şeritten.
You an asshole, driver.
Ana.
Take that, nigga.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Abla bura değil miydi? Aa, içeride araba. Buyur abla. Oğlum canavar yatmıyor ya artık burada. Burada eskiden Camaro'lar, Porsche'ler, Morsche'ler. Biz de sahile gidip sahilin yerinden mi çalsak ya? Saçımızın şeklini değiştirecek. Taksici hızlan biraz. Acelem var benim. Yollar, bir taksi yollar. EREN oyunda. Duraklarında. Yollar, sol şeritte gitmeyin. Bakın çok yavaşsınız. Bunu anlayın. O şeritte git. Oraları yayalar için aslında. Oğlum polis karakolunun yanından geçmek ne ya? What's up man?
You don't even remember?
F.
We had sex in your car.
This ain't a safe house, honey. I cannot help you.
You don't even remember.
Ablacığım ben şuradakine benzemek istiyorum. Kapalı mısınız? Abla dur. Ekipler geldi.
Do you know how you want it done?
Oh.
Where are my glasses? It should be fine.
He? Beyler ben yanlış bir seçim yaptım. Neymar Junior. Oğlum ben niye saç stillerimi kendim seçemiyorum? Abla saçı nasıl çoğaltıyor?
Bak. Abla kesiyor, saç çoğalıyor. Tamam E. Tamam bu iyiymiş. Tamam, bu iyi. ESC ESC.
Come back anytime.
Thank you. Abla sana bir şey demem gerek.
Man, you ain't nothing but a punk.
The? Oh my!
Hey, fuck you.
Dolandırıcı.
Damn, the popo shit.
Sorry. O kaslı. Abiler bana bir araba kiralayabilir miyiz?
Burrito, y'all.
What? Totally.
Ha. Oğlum burada klas bir Porsche. Fena. Fena. Hem de fena. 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 Yanlamaya hazırız. <laughs> What's up man? Ha bir dakika dur. Zengin olmanın yolunu arıyorum beyler. Sıfır kazanç, sıfır düşüş. What?
Sol şerit her zaman hızlılar içindir. Sol şerit hızlılar içindir. Yürü. Yürü. Kadın.
Take that, nigga. Man, that's dumb luck right there.
That part.
I'm going to spend half my day in traffic on Elysian Fields Freeway.
This ain't a safe house, honey.
I don't want to end up
I cannot help you.
I should be doing period dramas, not this reality show shit.
Lan polislerden kurtulma yönünü buldum.
That show is amazing.
Abla sus. Ben daha seni 2 dakika önce öldürmedim mi ya? Arama da bitmiyor ki oğlum. Oğlum haritaya bakın lan. Her yere basma abi.
Jesus!
Shoot me!
Oh my!
Motherfucker!
Bas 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 bas. Trevor bas. Yanlama zamanı geldi bebeğim. Sol şeritte sakın geçmeyin.
Oh, too close!
What's up man? Arabadan uçma rekorunu kırdım. Bu rekoru benden başka kimse kıramaz. Agalar hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Trevor size böyle bir tane uçak şimdi abi. Bir tane vuracak. Görüşürüz de bakayım Trevor. Görüşürüz abiler ablalar. Hadi Allah'a emanet olun. Bye bye.